Şimdi ne oynuyoruz?
Because he loves Remy's ratatouille.
Ratatouille oynuyoruz. Ratatouille kime karşı?
And Skinner wants to ruin the ratatouille.
Gusteau'sa.
And then Ego will change his mind and give Gusteau's a bad review, and they'll have to shut down forever.
Yani tipsiz ahşiye mi karşı? Büyü mü olmuş?
It's Skinner. He's coming to the kitchen.
Tamam, bir şey olmaz.
He's gonna ruin Remy's cooking. We have to stop him.
We have to stop him! To the kitchen!
Faremiz görev başında. Koş.
Baba.
Ahçı kovalıyor mu bizi?
No, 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 no!
Hayır.
Skinner's destroying the restaurant!
Hayır, kovalıyor sanki bir şey.
Bahar kovalamıyor.
Okay, jump to the rope and grab it.
Ben çok güzel bir yer buldum. Allah!
Açıyor.
No time to wallow. Let's go, go, go!
Uçuyorsun Aren abi.
Baba uçuyorum.
Uçuyorsun Ratatouille abi. Hızlan. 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 Şunları topla. Allah, topladım.
Toplamayı. Şu anda ben sana çok yetişmek üzereyim.
Evet.
Oo.
Aren geçti beni. Geliyorum Aren abi.
Evet.
Kaçma. <laughs> Geliyorum Aren abi.
Elini kaçıyorum. Çoktan ben geçip
Allah, nereye zıpladım?
kaçtım.
Geliyorum Aren abi. Beni yalnız bırakma.
Yalnız bırakacağım. Çünkü ben çoktan gittim bile.
Allah. Aa, takılmadım. Hadi fare, hadi fare. Hadi ratatouille.
Ratut desin sen.
Ratatouille'yüz ikimiz de şu an. Allah, geliyorum Aren abi.
Baba bir de arkamda pelerin var.
Evet. Uçabiliyorum onunla. Böyle uçuyorum.
Ne?
Allah, bir şey, su var yerde.
Aa!
Ben nereye geldim?
Ben suyun içindeyim.
Allah, çıktım sudan.
Nefesimi al, sonra geri dal, sonra yüz yüz.
Aren ahçı burada, Aren, Aren.
Evet aşçı.
Ahçı burada, kaç.
Kaçmayacağım, atlayacağım.
Allah. Geliyor Aren.
Hop.
And how may I help you?
Aren geliyor. Domates nerede? Domatesler nerede? Allah, domates verin bana.
It really shouldn't be allowed in any kitchen, especially not mine. Let's go.
Domates, bekle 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 bekle. Allah.
Kafasını.
Sinirlendirdin. Onu niye sinirlendirdin? Kaç.
Throw that thing over there.
Kaç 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 kaç.
What's the worst that could happen?
Ben de atayım. Allah, ne yanlış yere attım.
Hurry, there won't be a restaurant left to save.
Aha, kafasından vurdum.
The master, my friend. Come on, don't give up on me now.
Allah, çok sinirlendi. Çok sinirlendi Aren. Kaç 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 kaç.
Hayır.
Allah.
Kafamı vurdu.
Kaç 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 kaç. Kaç kaçsana oğlum, ne yapıyorsun?
Bacağım. Kaçıyorum.
Domates al, domates al.
Only there was something you could
At kafasına.
Oo, sonunda vurdu.
Oo! Bayılttık ama çok sinirlendi Aren. Çok sinirlendi.
to just say the word.
Kaç buradan, kaç kaç kaç.
Kaçmayacağım.
Allah. Yanlış yere gidiyorum, yanlış yere. Şu tarafa gideceğim. Ben sürekli karıştırıyorum yolları. Geliyorum Aren abi.
We're actually pretty good at this.
Gelemiyorsun ay kızartması.
Geliyorum, arkandayım, yakaladım.
Emin misin? <laughs> Koşuyorum.
Ahçı peşimizde mi?
Way to go!
Hayır.
Oh, rahatladım. Ne, nasıl kurtulacağız biz ondan ya?
Baba beni takip et.
Seni takip ediyorum. Ama sen onunla gittin, ben seni takip ediyorum Aren.
Sen şuraya gideceğiz.
Nereye?
Beni takip edersen eğer.
Allah, buldum buldum, buraya mı?
Bu doğru yer. Baba ben senden bir kat daha fazla yüksekteyim.
Uçuyorsun Aren abi. Sen yukarıda mısın?
Bir kat daha yüksekteyim.
Uçuyorsun Aren abi.
Susun.
Sliding down the rope is actually kind of fun, but you gotta jump first.
Geliyorum.
Jump mı?
Allah, uçurdular beni.
Jump.
We're like a well-oiled rat machine.
Yüzüyorum.
I just hope this is the get you cleaner kind of swim.
Sen geçtin buraları.
Evet.
Looks like we saved the day.
Geliyorum. Geliyorum Aren.
<laughs>
Geliyorum, arkandayım. Geldim.
Aa, kelimesi.
Geliyorum, arkandayım hemen.
Baba.
Almost to the end.
Geliyorum, o karpuzu bana bırak.
Karpuz kesin.
Karpuzu çatlattın.
<laughs> Kaçıyorum.
Geliyorum.
Babamdan kaçıyorum.
Kaçıyorum. Babasından kaçıyor, babasından.
Geldim ben bile. Oh!
Geldi. Aren abi geldi. Aren abi geldi. Allah. Düşüyor. Düş.
Oh, yanlışlıkla ben.
Adamı niye sinirlendirdin yine ya? Allah. Oo. Zıplasaydım. At at, bana ver, bana ver.
Down there destroying my kitchen.
Allah.
Come on.
Oo, kaç kaç kaç, çok sinirlendi.
Kaçın geliyor.
Gerçekten. Allah. Zıpla. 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 Allah.
Zıpla, jump.
Aren, Aren, Aren. Bak çok sinirlendirdik. At onu. Hemen at.
Oh!
Mr. Ego wants the ratatouille.
Oh.
Kaçıyor.
Allah, kaçıyor.
We make a great team.
Gerçekten kaçıyoruz.
A perfect great
Aha, karpuz.
Aa, şunu bana bırak.
job. You are amazing under pressure.
Aa, onu bana bırak.
You know that?
Karpuz benim.
Allah, ben nereye gittim karpuza bakacağım diye. Ben yine kayboldum burada. Evet.
Don't slow down.
Gördüm.
We're gonna make it.
Geliyorum. Geliyorum Aren abi. Geliyorum Aren abi.
Mr.
Sonra kaçıyorum ben senden.
Ego is getting impatient.
Allah, kusura bakmayın, yemeğinizin ortasından geçiyoruz ama kusura bakmayın. Hemen gidiyoruz. Hemen gidiyoruz.
Baba ben çok hızlıyım valla.
Uçuyorsun Aren abi.
Çok hızlıyım.
Çok hızlı Aren. Aren, Aren seni yakalayacağım.
Bak sen
Geliyorum.
That's it.
yakalayamazsın.
Slide into the turn.
Geliyorum, arkandayım hemen.
Ben yerin içindeyim şu anda. Yerdeyim.
Geliyor. Vallahi bardağı kırdım yanlışlıkla. Pardon, pardon. Bunları telafi edeceğiz. Pardon.
Geliyorum. Allah, nereye gittim ben yine ya?
Doğru. Doğru yerdesin.
Doğru yerdeyim değil mi?
Hı. Ama yine de ben yine senden daha yukarı.
Geliyorum.
Maybe I should write a cookbook.
Başlat. Ben geldim bile.
Ben nereye gittim? Ben yanlış bir yere gittim herhalde.
This has gone far enough.
Ben neredeyim ya?
Yanlış yerde.
You're still many feet tall.
Yanlış yerdeyim.
Yanlış yerde değilsin.
Yardıma geleceğim, gelemedim bir türlü. Yukarıdan gelmem gereken aşağı mı geliyorum?
You look around. Could be something you could throw that at.
Ya yukarıdan gelmene bile gerek yok. Oh! Elinde kaldı, affedersin.
Allah Allah.
Çan çın çın usta.
Aren. Aren.
Elinde kaldı, affedersin.
Çok sinirlendim adam yine. Ben sizi bulamıyorum.
This is crazy.
Ben kayboldum.
Let's finish it.
Bak sen geçtin.
Throw that thing over there.
Bak oradan devam edeceğim.
Allah, zıpla.
Bak sana bakacağım diye. Öyle.
Bakma. Bana bakma, önüne bak.
Ben çın.
Ya ben geldim geldim geldim, yetiştim yetiştim.
Look around. Could be something you could throw that at.
Yetiştim yetiştim.
I'm pretty blown away.
Burada. Kaçın geliyor.
Take it off.
Kaçıncı düzeltti adam.
Ben gelene kadar Aren zaten bayıltacak şimdi.
No, no, no. Skinner's destroying the restaurant.
Yetiştim Aren abi.
Bak baba.
Allah! Geldiğim gibi beni bayılttılar.
<laughs> Sana bakacağım diye.
You serve Ego that dish, and I'll see you get
At, o atam.
Ben bayıldım.
guillotined.
Sen bayılttın evet.
That's what I'm talking about.
Ve
Ama ne biçim attım be.
Team 1, tie that chef up and get him in the fridge.
paket yaptık ahçıyı.
Team 2, get this mess cleaned up.
Farelerle uğraşmanın cezasını çekti. Siz yine de onu yemeseydiniz iyiydi değil mi Aren?
Çok tatlı.
Çok mu tatlı?
<laughs> Evet.
You, my friend, are one cool rat under pressure.
Ve
Ben bir de şunu çok seviyorum.
ahçıyı paket yaptık ve bu bölümü bitirdik.
Bir de ben şunu seviyorum. Onu da oynuyoruz bu sefer galiba.
Tabi bu bölüm bitti. Diğer bölümlerimiz devam edecek arkadaşlar.
Hı hı. Ama yine Raçuçun'la.
Videomuzu beğenmeyi ve bizlere abone olmayı unutmayın.
Victory is ours.
Hı hı.
Taste it.